Bilindiği gibi e, zor bir duruma sokmuştur. Zira bundan evvelki bu kuralların açıklamasından, resmen açıklamasından evvelki bütün konuşmalar bir dedikodu mahiyetinde olduğundan e, ciddi çalışmalara veyahut da ciddi hedefler belirlenmesini e, engellenmiştir. E, zira bildiğiniz gibi e, büyük böyle büyük kuruluşların hedef belirlemeleri ve onlara bağlı olarak da bütçe çalışmalarını Kasım ayının sonuna kadar bitirmeleri gerekir. Belirsizlikler dolayısıyla bu bizim tarafımızdan yapılamamıştır. Bu birinci kısım. Ayrıca ilan edilen e, kuralların ve yarışma kurallarının da özellikle e, stabilizasyonu, yani e, hangi süreler içinde aslında bir yıl süreyle geçerli gibi gözükse de bilindiği gibi herhangi bir şekilde bağlayıcı yönetmeliklerde bağlayıcı bir e, madde olmadığına göre her an e, her şekilde değiştirilebilir anlamına gelmektedir. E, bu da e, bizi ciddi hazırlıklara e, girmemizi engellemiştir. Zira bilindiği gibi e, otomobil sporu çok uzun süre hazırlık isteyen, özellikle otomobillerin hazırlanmasından uzun süre isteyen bir e, çalışmalar gerektirmektedir. E, bu bir futbol maçı değildir veya bir futbol ve voleybol değildir. Bir futbolcuyu transfer edin, ertesi hafta lisans çıkartın, o hafta sonunda da futbol arasında bir şey mevzu bahis değildir. Zira otomobil hazırlığı iki aydan altı ay arasında sürmektedir. Bu da belirsizlikler içinde yapılamayacağından e, biz bu bin dokuz yüz doksan üç sezonunu e, bir geçiş e, dönemi olarak ve bu yeni kuralların ne şekilde uygulanacağı, bundan sonraki senelerde hiç değilse ne yapılacağını öğrenmemiz yönünden e, bize bir yol gösterecektir. Öyle bir sezon olarak gördüğümüz için de tamamen bir geçiş devresi olarak kabul ediyoruz. Fakat tabii her şeye rağmen e, Renault Mayıs açısından otomobil sporları, e, daha doğrusu Renault açısından otomobil sporları e, bütün yarışma parkurlarında Renault'un e, aktif bir şekilde e, gözükmesi en büyük amacıdır. E, kurallar veyahut da e, takvimler ne olursa olsun yapılacak her türlü organizasyonda, Türkiye Şampiyonası'nda her türlü organizasyonda Renault Mayıs ekibi olarak tabii gene gözükeceğiz. En aktif ve en etkin şekilde gözükeceğiz. Ee, bu arada e, Rallycross ve tırmanmalarda zaten biliyorsunuz e, parkur şey sezon başladı. Onda e, faaliyete geçtik. Rallilerde şu anda ne yapacağımız e, pek belirgin olmasa bile zannediyoruz ki e, en şanslı grup olan yerli üretim grubunda, yani T R N grubunda en düşük sınıf e, olan e, sınıfta, yani sınıf sekizde e, Rainbow'larla, iki tane Rainbow'dan katılacak herhalde. Katılacağız zannediyorum. Gerisi hakkında şu anda bir şey bilmiyoruz. E, bildiğiniz gibi pist yarışlarında ne olacağı belli değildir daha halihazırda. Çünkü ciddi pist yarışmaları, e, çalışmalarına girilmiş e, değildir. O da zaman gösterecek. Ama dediğim gibi her türlü sportif e, aktivitenin içinde Renault gene gözükecektir. Ekibimiz, e, geçen seneki ekibimizden bir değişiklik yok. Bir tek Volkan Işık pilotlarımızdan o e, Marlboro ekibine transfer oldu, bu sene geçti. Geri kalan işte NejatAvcı, Afşin Baydar, Rıza Çukurova, Hürkal Özer ve Orhan Karabekir bugün İstanbul'da değil, İstanbul dışında, dolayısıyla aramızda değil o. Bu ekibimizden biz gene en canlı bir şekilde Renault imajını e, yarışma parkurlarında göstereceğiz.
Buyurun, kayıt.
bin dokuz yüz doksan üç yılı Camel için altıncı yıl olacak. Türkiye otomobil sporlarında toplam beş yıldır sponsorluk yapıyoruz. bin dokuz yüz doksan iki yılı kazaları, yapılamayan yarışları saymayacak olursak bizim için başarılı bir sezondu.
Rallycross şampiyonasında ve Federasyon Kupası'nda birinci olarak bitirdik. Diğer takip ettiğimiz bütün kupalarda da pilotlarımız kürsüde yer aldılar. bin dokuz yüz doksan üç yılında takımda bir yenilik dışında fazla bir farklılık yok. Ee, yine pist yarışlarını takip edeceğiz. Pist yarışlarında Ali Deveci ve Ali Bacıoğlu yer alacaklar. Ee, bu yılki rally kurallarına göre e, rallilerde de oldukça şanslıyız. Rally'de Nissan Pulsar'la Ali Deveci ve bu yıl takıma katılan Galip Gürel'le yarışacağız. Ee, Rallycross şampiyonasında yine Ali Bacıoğlu'yla yarışmaya devam etmek istiyoruz.
Buyurun.
Bir dakika dur abi, hazır değilim, bir saniye.
Buyurun.
Ee, bin dokuz yüz doksan iki pist şampiyonasını bildiğiniz gibi üçüncü bitirdik. Bu sene e, federasyonun yeni kuralları çerçevesinde kategori bir sınıfında e, yeni bir arabayla pist şampiyonasını kovalayacağım. E, onun dışında bu sene e, gene yeni kurallar çerçevesinde rally şampiyonasında da şansımız fazla. Amacımız e, ilk üç beş arasında iyi bir yer edinmek. Bu sene geçen seneden farklı olarak e, kopilotum, eski kopilotum Osman Lav işlerinin fazlası dolayısıyla bizle beraber olamıyor. Ama kendisi ekip içinde olacak zaman buldukça. E, bin dokuz yüz seksen sekiz ve doksan birde beraber yarıştığımız Camel Trophy ve Paris Dakar'da Galip Gürel'le beraberiz. E, yeni arabamız da bu sene, geçen sene bir geçiş dönemiydi. Orada edindiğimiz tecrübelerle aşınan, e, çabuk bozulan parçaları değiştirdik. Ee, hazırlanıyoruz. Ee, İnşallah iyi bir sezon, hepimiz için iyi bir sezon olacağını zannediyorum.
Buyurun.
bin dokuz yüz doksan üç Türkiye Rally Şampiyonası'nda bu sene Ali Deveci ile birlikte yarışmaktayım. Daha önce bildiğiniz gibi bin dokuz yüz seksen sekiz Camel Trophy ve bin dokuz yüz doksan bir Paris Dakar Endurance yarışlarında Ali Deveci ile yurt dışında olmuş olan beraberliğimiz bu sene Türkiye'de de sürecek. E, tahmin ediyorum çok iyi bir takım oluşturduk. Gerek sponsorlarımız, e, gerek mekaniklerimiz hep beraber e, bu seneyi en iyi bir şekilde değerlendireceğiz. E, e, bütün dileğim e, kazasız belasız çok centilmence bir sezon geçirmek. E, bu arada bütün takımlara başarılar diliyoruz.
Bildiğiniz üzere geçtiğimiz sezon hem Türkiye Rallycross Şampiyonası'nı hem de Türkiye Federasyon Şampiyonası'nı kazandık. Bu sezon doksan üç yılında Lancia sekiz Subap otomobilimizle Türkiye Rallycross Şampiyonası'na, Lancia on altı Subap otomobilimizle de Türkiye Pist Şampiyonası'na iştirak edeceğiz. Hedefimiz öncelikle sportmence yarışmak. Bizim için en öncelikli konu bu. Bunun yanı sıra sportmence yarışırken çıkan sonuçlardan da memnun olacağız.